Hocam arkanıza yaslandıysanız başlayalım mı? Biraz eğlenceli bir konu konuşuyoruz.
Ah. Aa, eğlenceli konu.
First date.
Süpermiş.
İlk date.
Evet. İlk date konuşalım. Konumuz bu. İlk date.
İlk date.
Peki, süpermiş. Ay heyecanlandım.
Hocam direkt konuya giriyorum.
<laughs> Ah, evet.
Sizce ilk date nasıl olmalı?
Bence ilk date hazırlanılan, öncesinde heyecan veriyor olması lazım. Yani bir ilk date hazırlanırken heyecanlı değilseniz bence en başta bazı şeyler yolunda değildir. Ya çok fazla ilk date yapmışsınızdır ya da zaten buluşacağınız kişiye karşı olumsuz bir önyargınız vardır. Ben çünkü hatır için ilk date'e çıkanlar da hani arkadaşım kırılmasın, üzülmesin, karşı taraf çok ısrar etti. İlk date bu şekilde olmaz. Yani ilk date sizin gerçekten merak duyduğunuz birini tanımaya niyet ettiğiniz bir yerden şekillenmeli. Hazırlık sürecinden buluşacağınız yere gidene kadar bence o kısmın heyecanlı ve keyifli geçmesi önemli. Bu yoksa bir problem vardır diye düşünebiliriz.
Mesela bir kahveye çıkmak ilk date olabilir mi? İlla böyle yemek mi yenmesi lazım? Ya da bir restoran mı olmalı? İlla klasik e, mum olmalı, başka bir şey olmalı, böyle keman gelmeli. <laughs> Buralara kadar klişeleri gerçekleştirmemiz gerekir mi?
Hayır, çünkü yeni dünya artık bu klişelerin pek de mümkün olmadığı bir dünya. Ama bir parkta, bir bankta bile oturacak olsak, e, simitçiden aldığımız birer simiti de yiyecek olsak, o merak ve heyecan varsa bence ilk date ilk date'tir. Burada yeri, mekanı ve birlikte ne yapacağımızı seçerken sanırım o kişiyle hikayemizin öncesi önemli. Çünkü her zaman insanlar ilk date'te ilk defa yüz yüze gelmiyorlar. Yani zaten arkadaş olduğunuz, iş yerinden tanıdığınız, ortak arkadaşınız sebebiyle daha önce ortamlarda gördüğünüz biriyle de ilk date'e çıkabilirsiniz. O zaman belki bir parça daha tanıyor olmaktan kaynaklı daha uzun bir deneyimi, daha uzun bir sohbeti mümkün kılacak bir mekan seçilebilir, bir yemek organize edilebilir. Ama biz seninle flört uygulamalarını da konuşmuştuk. Oralarda mesela ben bu ilk buluşmanın, hatta ilk date diyemeyiz bence ona, o ilk buluşmanın böyle yemekli, müzikli, uzun bir akşama yayılacak bir plan olmamasını tercih ediyorum. Çünkü işler iyi gitmezse sıkışmış hissederiz. Bugün konuştuğumuz ilk date, İşlerin iyi gideceğine dair bir parça da olsa ipucu topladığımız bir yerden birine bir akşam boyunca en azından katlanabileceğimizi bildiğimiz bir hikaye üzerinden şekillenmeli. Öncesinde merak ve heyecan olmalı.
Peki hocam ilk date'in böyle kuralları var mıdır?
Mesela
Mesela ilk date'te öpüşülmez, ilk date'te sevişilmez, ilk date'te şöyle giyinilmesi lazım gibi.
fiziksel yakınlık konusu bence önemli. Bunun üzerinde biraz durabiliriz. Burada kadınların ve erkeklerin yakınlıkla bağlanma süreçlerine dair yapılan pek çok araştırmayı da arkamıza alabiliriz.
Yani sırtımızı bilime dayayarak biraz anlatacağım. Fiziksel yakınlık kadını birine oldukça hızlı bağlar. Dolayısıyla bir kadın ilk date'inde öpüşürse ya da ilk date'inde cinsel bir yakınlık içine girerse o kişiye çok hızlı bağlanabilir. Ama erkeklerden bahsettiğimizde hikaye biraz tam tersi. Onlar zamanla tanıdıkça bağ kurup, bağ kurduktan sonra cinsel olarak yakınlaştıklarında da o hikayede derinleşebiliyorlar. O yüzden bir erkeğin hikayede derinleşmesi için, kadınla bağlantı kurabilmesi için çok hızlı fiziksel temas aşamasına geçmemesi gerekiyor. Öpüşmeyi burada nerede değerlendirebiliriz? Burada öpüşmek sizin için ne demek? Bununla ilgili bakmak lazım. Eğer öpüşmeye çok büyük anlamlar yüklemediyseniz ama sizin için önemli bir belirleyiciyse, yani o kişiden aldığınız enerjinin, elektriğin, ten uyumunun önemli bir geri bildirimini size çok kısa sürede verecekse ve her şey yolunda gitti, acaba kimyasal uyumda var mıyı test etmek istiyorsanız bu az önce anlattığım erkek üzerindeki etkilerini bir kenara park ederek bunu test edebilirsiniz. Ama cinsel yakınlığı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Çünkü orada cinsellik çok ilkel bir yerden çok öncelik haline gelmeye başlıyor ve o kişiyi tanımanızı çok zorlaştırabilir. Diyelim ki ilk date'te cinsel bir yakınlık da oldu. Dünyanın sonu değil tabii ki. Hala onu tanımak, o ilişkide sağlıklı ilişkilenmek, ilk date'in ilişkiye dönmesi için hala fırsatınız var. Ve hatta belki benim anlattıklarımın dışında çok daha azınlık bir hikayede tam olarak bu deneyimin çok iyi olmasından kaynaklı derinleştiniz veya derinleşeceksiniz. Ama genel üzerinden konuştuğumuzda merak etmek, vakit geçirmek, hobilere zaman ayırmak, sosyal rollerde nasıl göründüğünü, kim olduğunu bilmek, bir ilişkiden ne beklediğini anlamak ve bilmek cinselliğin önüne geçmeli ki siz ben kiminle birlikte olmayı deniyorum, kiminle birlikte olmakla ilgili bir sürecin içindeyim, bunu anlayabilin, bu sorularınıza cevap alabilin. Yoksa cevap aldığınız tek şey, biz iyi öpüşebiliyor muyuz, öpüşemiyor muyuz? Biz e, güzel sevişebiliyor muyuz, sevişemiyor muyuz? Eğer tanıdığınız biri ise tabii ki dediğim gibi hikaye biraz daha farklı şekillenebilir.
Hocam biraz da böyle tedirginlikle ilgili konuşalım istiyorum. İlk date'lerde böyle e, tabii ki heyecan oluyor ama aynı zamanda da tedirginlikler oluyor ya. E, hatta ilk kim konuyu açacak? Ya da işte biz şimdi işte hangi tam olarak hangi konuyu?
Hangi konuyu?
Çünkü orada bir boşluk oluyor. O tedirginlikle kim ne söyleyeceğini bilemiyor. Oradaki o tedirginliği nasıl rahatlatabiliriz?
Valla Ecmel, şu anda verdiğin örnekteki kişi kaç yaşında, ne kadar e, ilişki tecrübesi var, biraz onları düşündüm. Çünkü galiba yeni dünyada kadın ve erkek olarak bu dediğinden ziyade çok rahat insanlarla, artık o ilk date'de çok önemsemeyen, belki de özensizliğin sorun olduğu e, hikayeleri daha çok görür olduk.
Ama biraz daha belki bizi daha genç yaşlarda, daha date tecrübesi az olan kişiler de dinliyor olabilir. O grup için şunu söyleyebilirim. Bu heyecanın tadını çıkarsınlar. Yani o tedirginlik o kadar tatlı bir şey ki, çünkü az önce söylediğim gibi birkaç deneyimden sonra isteseniz de o günlere dönemediğiniz bir şeye kalıcı olarak geçebilirsiniz. Şu an hali hazırda bu heyecanı yaşıyorsanız, elinizi kolunuzu nereye koyacağınızı bilmiyorsanız bence tadını çıkarın. Ama şunu söyleyebilirim, çok riskli yemekler seçmesinler. E, ağza buruna bulaşacak yemekler çok seçmesinler. Mesela bolognese soslu bir spagetti yemesinler ya da bir pizza sipariş <laughs> vermesinler. Daha çatalla bıçakla yemesi kolay, küçük porsiyonlar tercih etsinler. Kesinlikle çok fazla alkol almasınlar. Çünkü alkolün sizin kontrolünüz üzerinde, tedirginliğiniz üzerinde olumlu bir etkisi olmayacaktır. Sonradan ilk date pişmanlıklarının içinde genelde o gün o kadar alkol almasaydım iyi olurdu gibi bir e, deneyim duyulabiliyor. E, bunun dışında buradaki saçmalama diyeceğimiz şeyler, aynı anda konuşmak, e, uygunsuz bir şeyin ağzınızdan çıkması, fazla bilgi vermek. E, bunlardan dolayı eğer biri sizinle ilgili ön yargıda bulunacaksa ve bu ilişkiye en baştan girmeyecekse zaten çok da bir kayıp olmayacaktır. Ben bu doğallığın, bu heyecanın kıymetini bilecek insanlarla zaten uzun ve sağlıklı bir yolculuk olabileceğini düşünüyorum. Yıllar sonra belki o ilk date'i oturup konuştuğunuz güzel bir maziyi de şu an yazıyor olabilirsiniz. Kısacası size ilk date'in kusursuz olması ile ilgili çok da fazla tavsiye vermek içimden geçmiyor. Çünkü kusurlarımızla bizi seven insanlarla buluşmayı niyet ettiğimiz bir hikayede kendimizi arıyorsak zaten mükemmel olmaya da belki çok çalışmamalıyız.
O özensiz o ilk date'ler ya da özensiz ilişkiye başlamak da diyebiliriz belki. Oralarla ilgili düşünceniz neler peki?
Yoruluyoruz. Yani üç, beş, on deneyimden sonra, belki birkaç tane uzun ilişkiden sonra, evet bu sefer son dediğimiz ama travmatik şekilde biten bazı ilişkilerden sonra ister istemez yoruluyoruz. Ve bu yorgunluğun faturasını bizim yorulmuş olmamızla hiç ilgisi olmayan, hiç suç olmayan insanlar işte bu özensizliklerle ödeyebiliyorlar. O yüzden o date'ten önceki iletişim aşamasında e, ne zamandır yalnız, en son ilişkisinden nasıl çıktı, şu an bu ilişkiye girmekle ilgili hevesi ne kadar, motivasyonu nasıl, heyecanı ne seviyede, bunları o e, buluşma öncesinde bence anlayabilirsiniz. Oralardaki anlayışınıza, sezgilerinize güvenin. Çünkü bir ilişkinin ritmiyle ilgili, uyumuyla ilgili çok önemli bir parametredir. İkinizin de ilişki konusuna ne kadar istekli ve ne kadar heyecanlı olduğunuz ya da ne kadar yorgun veya tükenmiş olduğunuz. Yani örneğin bir adam olduğunu düşünelim. Çocuklarına bakacak bir kadına ihtiyacı var. Eşi vefat etmiş olabilir, bırakıp gitmiş olabilir ve o kadar hani duygudan <laughs> bağımsız bir hikayenin içinde bir kadın arıyor olabilir ki Bunu hissettiğiniz yerde eğer siz aşk arayan, heyecan arayan biriyseniz o masada yeriniz çok olmayabilir. Buraları başarısızlık olarak deneyimlemediğiniz sürece bu sadece uyumla ilgili bir şey. Yani sizin uygun olmadığınız bir ilişki bir başka kadın için, bir başka erkek için muhteşem bir ilişki modeli olabilir. O yüzden e, o uyumlu olmadığımız hikayeleri seçtiğimizde eğer o özensizlik bize iyi gelmiyorsa, biz öyle bir yerde değilsek, belki de iki özensizin buluştuğu harika bir ilişki de olabilir. Ama bizim aradığımız şey daha özen, daha heyecan, daha aşk kokan bir deneyimse ve bizi ilk date'te bir kebapçıya götürdüyse ve bu, bu bize kendimizi değersiz hissettiren bir şeyse ve konuştuk, hikaye de o kebapçının seçimiyle uyumlu bir yerden ilerledi. Çünkü bir kebapçıya götürüp çok romantik biriyle de tanışmak <laughs> mümkün. O konuşmanın içi gerçekten bizim ihtiyacımız ve aradığımız şeyle örtüşmediği noktada da o ilişkide ısrarcı olmamak gerekiyor.
Yani aslında o semboller değil de nasıl ilişki kurduğumuz, o dinamik nasıl gelişiyor ona biraz bakmak lazım.
Sembolleri eylemlerle, söylemlerle birleştirmek lazım. İlk date'te bir kebapçı seçimi tabii ki bir önyargı oluşturacaktır. Bu önyargı oluştu diye de kimseye kızamayız. Ama bu tek başına yeterli değil. Yani topu hala oradan döndürmek de mümkün. Çok güzel bir restoranda çok romantik bir yemek e, dizayn edilir. Ama sohbetin içeriği o kadar yüzeysel, o kadar özensizdir ki yine bizi orada tatmin etmeyen, o özeni, değeri bulamadığımız bir hikayenin içinde olduğumuzu hissettiğimiz bir noktaya taşıyabilir. O yüzden sembolleri, mekanları, çalan müziği, seçilen kıyafeti söylemle, eylemle, samimiyetle birleştirmek lazım. Bazı insanlar birden çok kez şans hak etmez. Çünkü biz o şansı verirken onun değişebileceğine yatırım yaparız, potansiyeline yatırım yaparız. Hiçbir zaman kimsenin potansiyeline yatırım yapılmaz. Örneğin, ben asla evlenmek istemiyorum diyen biri var karşınızda ve siz evlenmek isteyen birisiniz. Biz ilk date'te evlilik konuşmaz gibi klişeleri de çok duyuyoruz. İlk date'te evlilik konuşulabilir. Nasıl konuştuğunuz önemlidir. İlk date'te evlilik konuşursanız erkekleri kaçırırsınız. Çok affedersiniz ama kaçacak erkeğin tam da ilk date'te kaçması evlilik arayan bir kadın için çok da büyük bir kayıp olmayacaktır. Kimse de size ikinci date'te gel evlenelim dememektedir zaten. Bu ilişkinin her şey yolunda giderse planıyla ilgili bir şeydir. Ben bu kadınları aman erkeğe onu söyleme korkutursun, kaçırırsın gibi yerlerden yönergelerle ve tavsiyelerle desteklemeyi çok şefkatli bulmuyorum. Burada dürüstlük, açıklık ve nezaket çok kıymetli. Tabii ki sağlıksız bir hızda bazı beklentiler içine girilmez. Ama bu noktada işler yolunda giderse bu ilişkinin nereye gideceğini en baştan konuşmak bence çok koruyucu da olabilir. Bunun gibi keza gelecekte çocuk isteyip istemediğiniz, ebeveyn olmayı düşünüp düşünmediğiniz de önemli. Çünkü Ecmel ilk date'e sadece on sekiz yirmi yaşında insanlar çıkmıyor. Artık gerçekten belli bir noktaya gelmiş, ilişkisinde aradığı şeyle hayatını şekillendirecek insanlar da bugün bizi dinliyor ve o insanların da kaybetmekle ilgili imtina ettikleri bir ömürleri var. O yüzden her şeyi bağlamsal değerlendirmek lazım.
Ben öyle değerlendirdiğimizde şefkatli tavsiyelere ancak o zaman varabileceğimize inanıyorum.
Hocam ben de son olarak aslında biraz bu ihtiyaçlarla ilgili, ihtiyaçlarımızın ilişkideki beklentilerimizin ve ihtiyaçlarımızın ne kadarı ilk date'te konuşulmalı?
Aslında burada çok önemli olduğunu düşündüğünüz şeyler normal organik akışta konuşulmalı. Sadece burada önemli olan şey sizin ihtiyaçlarınızla örtüşmeyen ihtiyaçları ve tercihleri olan birini duyduğunuz halde bunu duymamazlıktan gelmek ya da öyle düşünmediğiniz, onunla uyumlu bir gelecek planınız olmadığı halde onu kaçırmamak için, kaybetmemek için, işte o potansiyeline yatırım yapmak dediğim yer orası. Ben nasıl da değiştiririm, ikna ederim diyerek kendinizi farklı göstermek, ihtiyaçlarınız olduğundan farklı göstermek. Şunu da söylemiyorum, evlilik mutlaka ilk date'te konuşulmalıdır da demiyorum ama konuşulmamalıdır da diyemem. Dolayısıyla burada sizin evliliği ne kadar öne koyduğunuz, ebeveynliği nereye koyduğunuz ya da bundan sonraki hayatınızla ilgili önceliklerinizi e, nereye koyduğunuz, karşınızdaki kişinin kiminle birlikte olduğunu tanıması açısından ya da sizin onun kiminle birlikte olduğunu bilmesi açısından önemli bulduğunuz şeyleri, ihtiyaç olabilir, değer olabilir, fikir olabilir, gelecek planı olabilir, bunları dürüstçe ve açıkça bir sohbetin akışına uygun halde, yani biriyle tanıştınız, arkadaşlık ilişkisi ve Ceren kimdir'i tanıtmak için anlatacağım şeyleri, Ceren'in bir ilişkide ihtiyaçları nelerdir diye bana sorsa anlatacağım şeyleri o ilk date'te karşımda oturan kişiyi korkutmamak için anlatmamayı doğru, dürüst ve şeffaf bulmuyorum. Bunlar dediğim gibi hikaye ilişkiye dönerse ne olacağını anlamakla ilgili. Kimse kimseye ilk date'te verdiği sözleri yarın tutacak diye bir kaide yok. Evet efendim, bugün ilk date konuştuk. Sevgili Ecmel, bence iyi oldu ha? Ne dersin?
Ben de sevdim hocam.
Gizem? Bence de çok güzel oldu. Benim çok içime sindi. Klişelerden uzak ele aldık bence. Umarım siz de ilk date'lerinizin keyfini, tadını, heyecanını yaşama şansı bulursunuz ve günün birinde ama birinde o doğru kişiyle, sizin için doğru kişi kimse buluşmakta nasibinizde, kısmetinizde vardır. O güne kadar doğru kişi olmak için kendinize yatırım yapmayı ihmal etmeyin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.